Ayfer, hadi. Çocuklar.
Ay görüyor musun şu başımıza geleni? Bizim gelin Münevver Hanım'ın torunuymuş.
Ay anne bu mu şu an senin düşündüğün ya?
Şaşırdım kızım, ne yapayım?
Babam, tamam sakinleş artık biraz. Kadın da şok oldu tabii haklı olarak. Yani gideriz yarın bak güzelce konuşuruz, anlatırız ona, açıklarız her şeyi. Onu korkutmamak için bu sırrı ondan sakladığımızı söylediğimizde zaten anlayacaktır o da bizi. Eminim ben buna.
Yarın konuşuruz dedi Burak. Ne söyleyeceğini sanıyorsun?
Baba yarın konuşuruz demesi bile sana değer verdiğini göstermiyor mu? Yasemin'in babası hakkında çok büyük bir sır öğrendi sonuçta. Yarına biraz sakinleşir, sen de gider sakin sakin konuşursun.
Sanmam. Sakinleşmez o. Bu saatten sonra bazı şeyler zor düzelir oğlum. Zor düzelir.
Biliyor musun abla, bu bizim aile masamız. Bu tabaklarda aileden olmayan kimse yemek yiyemiyor. Ama sen yemek yiyebilirsin çünkü sen ailedensin. Değil mi anneanne? Ablam bu masada bizimle yemek yiyebilir.
Tabii Mineciğim.
Ee, bir tabak daha getireyim. Acıkmışsındır kızım.
Aa, yok yok teşekkür ederim hiç aç değilim.
Acıkınca yersin ablacığım. Bana sürpriz yapmak için mi geldin?
Evet bir tane. Senin için geldim.
Ablan seni çok özlemiş. Sen de onu çok özlemiştin değil mi Mine?
Hem de çok özledim.
Bizim ablanla konuşmamız, yanlış anlaşılan bir durumu düzeltmemiz gerekiyor. O konuyu konuşmaya hazır mısın Yasemin?
Hiç gerek yok Münevver Hanım. Benim zaten gitmem gerekiyor.
Gitme abla, ne olur benimle kal bu gece.
Ama Mineciğim, benim şimdi gerçekten gitmem gerekiyor. Bir daha geleceğim. Söz veriyorum sana.
Ama daha annemizin odasını görmedin. Ben orada uyuyorum. Hani annem anlatıyordu ya, odamın penceresinden ağaçlar görünüyor diye, insanları izliyorum diye. Ben hepsini gördüm. Sen de gör lütfen. Hadi gel. Hem annemin eşyalarını da görürsün. Anneannem hepsini saklamış.
Ay sen de iyice sulu göz oldun emektar.
Hanımım ben ağlamayayım da kim ağlasın? Yıllardan beri beklediğimiz gün geldi işte. Bakın iki torununuz da yanınızda, sizinle birlikte. İnşallah en kısa zamanda Pakize'me de kavuşuruz.
Kızım, torunlarım tehlikede. Yasemin Mine'yi o adamdan korumak için bırakmış buraya.
Allah korusun hanımım. Ya şuncacık masum çocuktan ne ister bir insan? Nasıl bir kötülüktür bu böyle? Ne yapacağız hanımım ha?
Kızım, torunlarım için ne gerekiyorsa onu.
Biliyor musun abla, ben geldiğimde bu kapı kilitliydi. Anneannem içeri girmeye izin vermiyordu. İçeri girenlere de kızıyordu. Ama benim girmeme izin verdi biliyor musun? Sonra ben girdim içeri, o da aynı annemiz gibi kokuyordu abla. Gelsene abla. Bu oda aynı annem gibi kokuyor değil mi?
Evet bir tane. Tıpkı annem gibi kokuyor.